Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte deprem çantası hazırlıyoruz. Ve bugün şimdi deprem çantasını beraber hazırlayacağız. Burada bazı eşyalar olmasa bile hazırlamanız gerekiyor. Yani gerek yok falan demeyin. Yani yanınızda bulunsun. Yani diyorsunuz ben o heyecanla çıkarken çantayı nasıl alayım? Girişin bir kenarına şöyle bakın göstereceğim. Girişin bu tarafında olabilir. Mesela direkt giderken çantanızı alabilirsiniz ya da çök kapan. Evet, şimdilik deprem çantamız, çantamızı hazırlıyoruz. İlk öncelikle ver abi. İlk öncelikle böyle e, şey T C kimliğinizi mesela paralarınızı falan cüzdanınızı da içine koyun. Ve yanınıza bir defter almayı da unutmayın. Defterlerimize yakınlarımızın da ismini yazacağız. Bir iki tane kalem koyuyorum. Çünkü abimle ikimizin deprem çantası. Ve tabii ki de olmazsa olmazımız düdük, düdük bakın ve fener. Bunlar daha çok önemli ve en önemlisi daha su. Sular daha çok önemli bizim için. İki tane suyu da buraya koyuyorum. Ve bakın normal üflediğimde düdük direkt böyle. O yüzden bu da çok şey, fener de önümüzü görebilmek için. Ve e, telsiz. Hmm, telsizde bir haberleşebiliriz. Yani bilmiyorum, bunu da koyacağız. Ve paketlenmiş ürünler koyun arkadaşlar. Paketlenmiş ürünler daha çok şey olur ve daha çok tüketimde şey olur ve doyurucu şeyler koymanız daha iyi olur. Şöyle mesela sizlere söyleyeyim. Mesela bisküvi, paketlenmiş ürünler, bisküvi, e, kraker falan paketlenmiş ürünleri seçersiniz. Daha çok iyi olur sizin için de. Deprem çantamız bu kadardı. Yani deprem çantasına. Yani arkadaşlar deprem çantamızda mesela oyunda olsak bile yani buradaki bazı eşyalar olmayabilir. Hemen deprem deprem çantasında olacaklar e, falan Google'da araştırıp hepsini koyabilirsiniz. Ve mesela deprem oldu diyelim, Allah korusun. Çök kapan tutun yap, yapmalısınız. Ya çök kapan tutunla yaptıktan sonra yaptıktan sonra direkt deprem çantası girişte olacak ve deprem çantasını alıp çıkabileceksiniz. Ama girişe koymalısınız. Mesela uzak falan koyarsanız direkt kaçarsınız. Öyle oluyor.
Yani bu kadar. Mesela hayvanınız varsa hayvanınızın mamasını falan koymalısınız. Yani oraya içinde de farklı bir deprem çantası hazırlayacağım. Onun videosu da gelecek. Böyle yani hayvanınızı da şey yapacaksınız. Kendiniz çıktıktan sonra biraz deprem azaldığında hayvanınızı içeriden alıp direkt çıkabilirsiniz. Ve hayvanınızın deprem çantanızı da girişte bulundurmalısınız. Mesela benim gerçek hayatta kuşum var. Kuşumun da kendi deprem çantasını hazırlayacağım. Yani kuşlar önceden depremi hissedebiliyorlar. Bir kere önceden hissetmişti benim kuşum. Ve biz de direkt çıkmıştık evden ama sonra onu aldık geri. Yani böyle e, kesinlikle bunları unutmayın deprem çantamızda. Bunları bulundurmamız gerekiyor. Ve arkadaşlar yani çok zor günler geçiriyoruz. Ben de biliyorum. Depremin arasından birkaç hafta, bayağı bir hafta geçti. Ama ben unutamıyorum. Çünkü ben de Maraşlıyım yani Kahramanmaraşlıyım. Bunları unutamıyorum. Hepimiz zor günler geçiriyoruz. Hala enkazın altı, hala, hala enkazın altında kalanlar bile var. Video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Video bu kadardı. Görüşmek üzere.